Senle benim var mı şansımız?
Yok abi. Nerede?
Benden kestiği vergiyle elin faizden zarar etmiş adamın zararını niye benim paramla karşılıyor? Benim rızam yok abi. Yok, benim rızam yok yani.
Şimdi o işin bir boyutu. Diğer boyutu da şu. Şimdi örnek olsun, A şahsının yastık altında işte birikimleriyle aldığı 1000 doları vardı. Veya eurosu vardı veya sterlini vardı. Zaten 3 para birimi için geçerli. Şimdi bu yeni sistem ne diyor? Kardeşim o yastık altında parayı tutma. Ama bir yandan da diyoruz ki faiz haram, günah, nas var. Sen bu parayı o yastık altından çıkar gel bankaya, ben sana döviz garantili mevduat hesabı açacağım diyorum. Yani bu anlamda faize bir teşvik yok mu burada? Günaha bir teşvik yok mu?
Şimdi şunu söylese, Sayın Cumhurbaşkanı dese ki, belki benzetme çok absürt olabilir. Şimdi savaş anında bazı şeyler mübahtır. Aç ölmemek için bineğini, atını kesip yiyebilirsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi burada eğer ekonomik bir savaş var ise o zaman bazı şeyler mübah olabilir. Mantığımla konuşuyorum abi, bilgimden değil. Mantığımla konuşuyorum. Çünkü İslam dini mantık dini.
Hı hı.
Dolayısıyla olağanüstü bir durum olduğu dönemlerde böyle bir şey yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama biz bunu dış güçler değil diyoruz, iç güçler yapıyor diyoruz. Yani kendi kendimizden dolayı yani iç savaş mı yaşıyoruz Allah korusun?
İç savaş mı yaşıyoruz ekonomik anlamda?
Bu mu? Bu mu yani?
Yo, ekonomik anlamda bir iç savaşımız mı var?
Yani öyle öyle anlatıma göre öyle. O zaman olağanüstü bir durum yok bence.